Bakalım ki hem kendimizi üzmeyelim hem de bu konuda regülasyon yapabilecek yetkililere bazı mesajları doğru düzgün iletebilelim. Yani öfkeyle, karamsarlıkla değil, belki de yol gösterici bir şekilde, ilham verici bir şekilde yapmaya çalışalım.
Çok doğru. Çok doğru.
Bu geçmişte tarihi inceliyorum ben. Yani tarihteki büyük teknolojik sıçramaları analiz ettiğimde hep sizlerin de söylediği gibi işte kimisi karşı çıkmış, kimisi desteklemiş. Burada ne körlemesine bir haha şak şak şeklinde bir destekleme rolü ne de ya işte bunlar tukaka başımıza taş yağacak şeklinde bir yaklaşım bence doğru değil. Daha orta yoldan, daha soğukkanlı, daha kapsayıcı bir bakış açısına sahip olmak gerekiyor.
Hı hı.
Bu da araştırarak, bilerek, öğrenerek olabiliyor.
Hı hı.
Ben şuna çok inanıyorum, insanlığa inanıyorum. Yani insanlık başından çok şey geçiyor.
Çok güzel bir cümleydi bu arada.
Hala
Evet.
Yani insanlığa inanmak gerçekten bence şu an zor koruduğumuz bir düşünce biçimi.
teşekkür ederim. Yani gerçekten öyle. Evet, evet.
Düşünce.
Yani evet, yıl 2020 ve hala işte medeniyetin beşiği kabul edilen Amerika'da, Los Angeles'ta meydana gelen olayları görebiliyoruz ya da Minneapolis'ten başlayan olayları görebiliyoruz ama bir yandan da sağduyuyu da görebiliyoruz. Yani diğer insanlardaki bunu sindirememe, hazmedememe duygusunu da görebiliyoruz. Ve bütün tarih perspektifinde çok uzaklardan baktığımızda ben grafiğin hep yukarıya doğru gittiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
Elbette bazen düşüyor, bazen takılıyoruz. Üzerimize yerdeki tozlar, çamurlar bulaşıyor. Fakat onları iyi kötü temizleyip yolumuza devam etme azmini gösterebiliyoruz. Dolayısıyla bu adaptasyon gücü yapay zeka ya da teknolojinin başka bir alanında da, yani işte başka gezegenlere niye gidiyoruz?
Hı.
Efendime söyleyeyim, buna benzeyen daha birçok hani popüler teknolojik tartışmalar var.
Doğru.
Bu tartışmaların hepsinde de ben o bakış açısındayım biraz. Olayın karanlık taraflarını da çok iyi bilmek ve anlamak lazım.
Evet.
Kesinlikle.
Çünkü o yol ayrımlarında bizi gerçekten aşağılara sürükleme potansiyeline sahip noktalar onlar. Ama bir yandan da sağduyuyla bunların bir araç olduğunu unutmadan bu yolculukta bunları kullanmamız gerekiyor diye düşünüyorum kısacası.
Çok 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 güzel.
Evet. Çok güzel ifade ettin gerçekten.
Çünkü inanın hani bu arada izleyenler için de tekrar hatırlatmak gerekiyor. Yani aslında en çok gelen sorulardan bir tanesi makinayla insanın arasındaki ilişkiler bu denli tartışılıp düşünülmediği sürece başımıza bir ürün olarak dönmesindense fikren bizim ne olduğunu anlayıp, tartışıp, kabul edip ilerleyip ilerlemeyeceğimize bizim karar verdiğimiz bir gelecek, Barış'ın da tanımladığı gibi galiba insanlığa olan inancımızı unutmadan devam etmek galiba çok değerli. Ve ben burada sanatçı olarak söyleyebileceğim, hani en azından sanat insanlığın hayal gücünün belki de maksimum kapasitesine ulaşma heyecanı ya da yolculuğu dersek, bu yolculukta bu fikirlerin çok anlamlı. Çok teşekkür ediyoruz Barış, bize paylaştığın için, düşündüğün için.
Vakit ayırdığın için ve evet bu güzel düşünceleri hepimizle paylaştığın için.
Rica ederim. Ben böyle kaliteli bir sohbete beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Aa, çok teşekkürler.
Bu arada tekrar izleyenler için bu makine zekası ve sanat üzerine yaptığımız sohbetler, BARIŞ ÖZCAN bizle, kendisi sanat, teknoloji ve tasarım üzerine hikayeleri hepimize ilham oluyor, ilham olmaya devam ediyor. Öğrenmeyi öğrenmeyi konuştuk sanıyorum. Bu mecranın hakkını vermeye <laughs> devam eder.
Heyecanla gelecek içerikleri bekliyoruz. İlk etapta Snowpiercer.
Evet, kar küreyici.
<laughs>
Yazın sıcak günlerinde iyi gelir diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar değerli vaktin için.
Çok teşekkürler tekrar.
Rica ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Eşinize ve Sufi'ye çok sevgiler bu arada.
Onların da çok selam var. <laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.
Sevgiler, selamlar.
Bay bay.